Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizin için 20 sorulu bir mini deneme hazırladım arkadaşlar. Burada çok güzel sorulara temas edeceğim. İnkılap tarihini arkadaşlar bugün 20 soruda en önemli meselelerine değinmeye çalışacağız. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Şimdiden size kolaylıklar diliyorum. Mustafa Kemal'in doğum günüm diye nitelendirdiği tarih aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar gerçekten güzel bir soruyla başlamış oluyoruz. Mustafa Kemal doğum günüm diye nitelendirdiği olay aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 23 Nisan 1920 bu nedir? TBMM'nin açılması. 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanı. Cumhuriyet'in ilanı. 24 Temmuz 1923 Lozan. 10 Kasım Mustafa Kemal'in ölüm günü arkadaşlar. 1881 ise Mustafa Kemal'in doğum günü. Bunu arkadaşlar birleştirmişler. 19 Mayıs 1919 Samsun'a çıkış. Arkadaşlar soru Mustafa Kemal'in doğum günüm diye nitelendirdiği olay hangisidir? Kesinlikle arkadaşlar unutmayalım. Cevabımız 19 Mayıs 1919. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması arkadaşlar onun için doğum günüm olarak nitelendirdiği olaydır. Lütfen arkadaşlar o soru kalıbını unutmayalım. Milli mücadele döneminde cepheler arasında kumanda birliği aşağıdakilerden hangisinde sağlanmıştır? Bakın arkadaşlar cepheler arasında kumanda birliği söylüyor bize. Cevabım Sivas Kongresi. Sivas Kongresi'nde arkadaşlar cephe komutanı, Batı cephesi komutanı kim atanmıştı? Ali Fuat Cebesoy. Arkadaşlar Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi komutanı olarak atanmıştı. Genel komutan olarak Sivas Kongresi'nde atanmıştı. Ayrıca Sivas Kongresi'nde birçok cemiyet arkadaşlar birleştirilmişti. Yani biz Sivas Kongresi için şunu diyebilir miyiz? Kumanda birliği. Her birlik arkadaşlar nerede sağlanmış? Sivas Kongresi'nde. Evet arkadaşlar üçüncü soruyla devam edelim. Nazilli Kongresi'nin toplanmasında etkili olan ve Galip Hoca diye anılan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Galip Hoca bizim anahtar kelimemiz. Galip Hoca diye anılan kişi arkadaşlar Celal Bayar'dır. Peki Celal Bayar başka ne olarak tanınmaktadır? Arkadaşlar birincisi Celal Bayar İş Bankası kurucu müdürüdür. Kurucu müdürüdür. Peki başka Celal Bayar'ı biz nereden tanıyacağız? Arkadaşlar Celal Bayar Mustafa Kemal döneminin son başbakanıdır. Mustafa Kemal dönemi son başbakan.
Aynı zamanda arkadaşlar Adnan Menderes dönemi de Cumhurbaşkanı'dır. Adnan Menderes dönemi Cumhurbaşkanı'dır. Tekrar baktığımızda Galip Hoca İş Bankası'nın kurucu müdürü. Mustafa Kemal döneminin son başbakanı, Adnan Menderes döneminin Cumhurbaşkanı'dır arkadaşlar. Celal Bayar Galip Hoca olarak bilinmektedir. Arkadaşlar geçtik diğer sorumuza. Evet. Erzurum Kongresi'ne çeşitli engelleme ve baskılardan dolayı delege gönderemeyen iller hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar Erzurum Kongresi toplandığı sırada bazı bölgeler buraya milletvekili gönderememiştir. Baskıdan dolayı. Gönderemeyenler Diyarbakır, Elazığ, Mardin. Arkadaşlar DEM diye kodlama her zaman yapıyoruz. Erzurum Kongresi'ne milletvekili gönderemeyen iller aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Böyle bir şey dediğinde DEM diyeceksin. Diyarbakır, Elazığ, Mardin kodlamanı arkadaşlar yapacaksın. Cevabımız Ceyhan, geçtim. Evet. Ermenilerin Doğu Anadolu'da çoğunlukta olmadığını ve bölgenin Türklere ait olduğunu belirten rapor aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Ermeniler için Doğu Anadolu bölgesinde hazırlanan rapora baktığımızda cevabımız hemen arkadaşlar ortaya çıktı. General Harbord raporu. General Harbord raporu Ermenilerin katledilmediğini, Türklerin haklı olduğunu ortaya koyan bir rapordur. Ama diğer şıkları değerlendirelim arkadaşlar. Amiral Bristol raporu. İzmir'de Yunan iddiaları için arkadaşlar gelmiştir. Amiral Bristol raporu uluslararası alanda haklılığımızı ortaya koyan ilk belgedir. Hrisantos raporu. Arkadaşlar Hrisantos Trabzon metropolidir kendisi. Bu adam arkadaşlar şunu istiyor. Trabzon'dan Samsun'a kadar Pontus Rum Devleti oluşturulmalıdır. Rum Devleti oluşturulmalıdır. Hatta Hrisantos Paris Barış Konferansı'na arkadaşlar bu raporunu sunuyor diyebiliriz. Sandler raporu arkadaşlar, Sandler raporu Hatay sorunu içindir. Hatay'da Araplar mı fazla yoksa Türkler mi fazla? Yine Sandler raporu haklılığımızı ortaya koymuştur. Ve Milne raporu. Arkadaşlar Milne raporu çıkmış sorudur veya Milne hattı. Bu nedir? İzmir işgali sonrası Türk Yunan arasına hat çekilmelidir. Tekrar diyorum. İzmir işgali sonrası Türk Yunan arasına hat çekilmelidir. Nerede denildi? Milne'de. Arkadaşlar Ermenileri bize sorduğu için cevabımız General Harbord raporu. Bu 2019 yılında lisansa çıkmış sorudur. Dikkatli olalım.
Evet, geldik 6. sorumuza. Milli mücadeleyi halka ve dünyaya duyurmak amacı ile Halide Edip Adıvar. Yunus Nadi'nin katkılarıyla Mustafa Kemal'in onayı ile aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmiştir? Arkadaşlar, Halide Edip Adıvar. Yunus Nadi tarafından kurulan Anadolu Ajansı'dır. Arkadaşlar, Anadolu Ajansı'nı kuran dediğimiz gibi Halide Edip'le Yunus Nadi'dir. Günümüze kadar hala daha varlığını sürdürmektedir arkadaşlar. Hemen diğer sorumla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gidiş amaçları arasında yer almaz? Hemen Samsun'u yuvarlak içerisine aldım. Mustafa Kemal'in Samsun'a gidiş amaçlarında yer almaz. Mücadeleyi halka dayandırmak. Evet, Mustafa Kemal'in düşüncelerinden birisiydi. Milli mücadeleyi uyandırmak. Halkın elindeki silahı toplamak. Nokta koydum. Yani Mustafa Kemal halkın elindeki silahı toplamak ister mi? Bekleyelim. Anadolu'da başlayan dağınık mücadeleyi örgütlü hale getirmek. Doğru. Milli mücadelenin azmini arttırmak doğru. Arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Mustafa Kemal halkın elindeki silahı toplamak gibi bir amacı yoktur. Hatta arkadaşlar Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal şöyle söyleyecek. Havza Genelgesi'nde halkın elindeki silahlar toplanmasın, ordular terhis edilmesin gibi bir maddemiz vardır arkadaşlar. Mustafa Kemal bunun tam tersini istiyor. Evet, 8. soru ile devam edelim. Mondros Mütarekesi'ne karşı ilk resmi açıklama niteliği taşıyan belge hangisidir? İlk resmi açıklama ya da şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Mondros'a ilk açık tepki hangisidir? Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'na ilk açık tepki Havza Genelgesi'dir. Mustafa Kemal burada şöyle demektedir. Miting ve protestolar düzenlenmelidir. Arkadaşlar Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni kime gönderdi? Sivil ve askeri yöneticilere gönderdi. Bu Mondros'a ilk açık tepkidir. Bu Mondros Ateşkes Antlaşması'na karşı ilk resmi açıklama niteliği taşıyan belgedir arkadaşlar. Burada Mondros'a bir tepki göstermiştir Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde. Notlarımız arasında arkadaşlar bunu tutalım, önemlidir. Zaten bu soru daha yeni arkadaşlar, 2024 AYT kısmında, TYT'nin AYT kısmında çıktı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, geçelim hemen arkadaşlar 9. sorumuza. Evet. Milli mücadelenin doğrudan sözcülüğünü yapan ilk yayın organı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar milli mücadelenin doğrudan sözcülüğünü yapan Sivas Kongresi'ndeki İrade-i Milliye gazetesidir. İrade-i Milliye gazetesini Mustafa Kemal arkadaşlar hatta Ankara'ya getirmek istemiştir. Fakat Sivas halkı bunu arkadaşlar tepki gösterdiği için İrade-i Milliye'yi Ankara'ya taşıyamayıp yerine Ankara'da Hakimiyeti Milliye'yi oluşturmuştur. Hatta Mustafa Kemal arkadaşlar Hakimiyeti Milliye gazetesi için benim gazetem sözünü söylemiştir. Ha şunu da diyelim, bazı kaynaklarda Mustafa Kemal İrade-i Milliye için benim gazetem diyor. Bazı kaynaklar Hakimiyeti Milliye için benim gazetem dediğini söylüyor. Biz burada dikkatli olacağız arkadaşlar. Şıklara bakacağız. İkisini aynı soruda aynı şıkta veremez. Eğer Mustafa Kemal'in benim gazetem dediği gazete hangisidir diye size soruyorsa şıklara bakın. Hakimiyeti Milliye varsa işaretleyin. Yoksa o zaman cevap İrade-i Milliye'dir. Dediğim gibi ikisini aynı şıkka koyamaz. Arkadaşlar bunu da unutmayalım. Bizim için önemlidir. Evet. Geçtim. Amasya görüşmeleri sırasında milli mücadeleye tepki olarak meydana gelen olay aşağıdakilerden hangisidir? Amasya görüşmeleri sırasında anahtar kelimemiz. Arkadaşlar Şeyh Said olayı. Şeyh Said olayı arkadaşlar 1924 yılında gerçekleşen bir isyandır. Şeyh Said isyanından hatta ok çektiğimizde şunu diyelim. Rejime yönelik ilk isyan. Şeyh Said isyanını eledik. Çünkü arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde çıkan bir isyandır. Şeyh Recep olayına bir nokta koydum. Çerkez Ethem olayı. Arkadaşlar Çerkez Ethem 1. İnönü sırasında isyanı gerçekleşen Kuvayi Milliye lideridir. Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliye yanlısı olup da düzenli orduya katılmayıp isyan edenlerden birisidir. Bunu da eledim. Çerkez'i de eledim. Nasturi olayı. Arkadaşlar Nasturi olayı da Şeyh Said isyanının hemen öncesinde 1923'lü yıllarda ortaya çıktı. Nerede ortaya çıktı dersen Hakkari bölgesinde ortaya çıkan bir isyandır. İsyanın arkadaşlar amacı Hristiyan Nasturiler bölgede bağımsızlık iddiasında bulundular ve isyan bastırıldı. Cevabım Şeyh Recep olayı Amasya görüşmeleri sırasında ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Güzel bir soru. Ben böyle bir tane soru, isyan sorusu bekliyorum arkadaşlar. Dikkatli olmanız gerekiyor. Kesinlikle bunu yıldızlayın. Evet. Geldik arkadaşlar 11. soruya. Amasya Genelgesi'ne katılmayıp telgraf yoluyla uzaktan onaylayanlar kimlerdir? Arkadaşlar bazı komutanlar var ki Amasya Genelgesi'ne katılamadılar. Çünkü görevli oldukları bölgeler vardı. Uzaktan telgrafla onayladıklarını bildirdiler. Peki bunlar kimdir? 1. Kazım Karabekir. 2. Cemal Paşa. Arkadaşlar ikisi katılmayıp uzaktan onaylamışlardır. Cevabımız 1 ve 2. Rauf Orbay arkadaşlar bizzat orada bulunup katılanlardan birisidir. Eledim.
Evet. Geldik 12. soruya. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele hazırlık döneminde toplanan yerel kongreler arasında yer almaz? Yerel kongre diyor arkadaşlar. Demek ki arasında bir tanesi var ki bölgesel değil, ulusal. Biz burada ulusal olanı arayacağız. Pozantı, Adana ve çevresinde. Afyon, Nazilli, Uşak. Bunların alayı bölgesel. Ama arkadaşlar içlerinde ulusal olan sadece Sivas Kongresi'dir. Sivas Kongresi unutmayın arkadaşlar. Toplanma bakımından bölgesel, alınan kararlar bakımından ulusal bir kongredir. Geldik 13. soruya. Ekranımızı şöyle biraz uzaklaştırdık soruyu net görmeniz için. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'ne katılan delege sayısının az olma sebepleri arasında yer almaz? Arkadaşlar Sivas Kongresi'ne delege sayısı o dönemde, yani milletvekili sayısı azdı. Bakalım maddi olanaksızlıklar. Evet, bu milletvekilinin yola çıkamamasına neden olup Sivas Kongresi'ne katılamamasına neden olmuş olabilir. Güvenlik nedeniyle kongre tarihinin belirlenememesi. Evet, yeterli hazırlık yapılamadığı için olabilir. İstanbul hükümeti ve işgalci devletlerin engellemeleri. Evet arkadaşlar, hatta Sivas Kongresi'ne katılmayalım diye, yani katılmasın milletvekilleri diye Ali Galip olay gerçekleşti. Mustafa Kemal ve Sivas Kongresi'nin toplanmasını önlemek için. Batı cephelerinin sadece bir temsilci göndermekle yetinmesi. Nokta koydum. Batı cepheleri bir temsilci mi gönderdi? Nokta. Üye sayısı az tutularak tartışmalara mahal verilmek istenmemesi. Arkadaşlar evet, Batı cephesi bir temsilci göndermekle yetinmeleri de maalesef Sivas Kongresi sayısını az tutmuştur. Fakat E şıkkına baktığımda üye sayısı az tutularak tartışmalara mahal verilmek istenmemesi. Hayır. Sivas Kongresi tüm ulusu arkadaşlar kapsayan bir kongreydi. Üye sayısını fazla tutmak istediler. Fakat arkadaşlar şu maddelerden dolayı katılım çok az olmuştur. Cevabımız Edirne. Yani bu kasıtlı yapılan bir şey değildir. Evet, geldim 14. soruya. Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetinin emirlerine aykırı davrandığını gösteren ilk belge. Yani Mustafa Kemal'in ilk baş kaldırısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk baş kaldırı Samsun raporudur. Unutmayın, Samsun raporu Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetine ilk baş kaldırıdır. Ben de buraya yazdım. İlk baş kaldırı. Peki Havza genelgesini hocam biz nasıl ayırt edeceğiz? Bakın arkadaşlar her zaman söylüyorum. Miting, protesto kelimelerini gördün mü vur kalemi geç. Cevap kesinlikle Havza'dır. Amasya genelgesini hocam nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar Amasya genelgesinde Yöntem, amaç, gerekçe vardır. Milli mücadelenin yöntemi, amacı, gerekçesi vardır. Erzurum Kongresi'ni İlkler Kongresi olarak ben arkadaşlar size söyleyebilirim. İlkler Kongresi. Her şeyin ilki burada. Temsiliyeti ilk defa kuruldu. Milli sınırlardan ilk defa söz edildi. Manda ve himaye ilk kez burada reddedildi. Mebuslar Meclisi'nin açılması ilk kez burada gündeme geldi arkadaşlar. Amasya görüşmelerinde ise Ali Rıza Paşa hükümeti ile Mustafa Kemal temsil heyeti adına gidip görüştü arkadaşlar Salih Paşa ile. Burada şunu diyebiliriz. Temsil heyeti İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınmıştır. Ben bunun notunu alırım. Yazıyorum. Temsil heyeti İstanbul hükümeti tarafından resmen tanındı. Nerede? Amasya görüşmelerinde. Muhteşem bir soru geride kaldı. Yıldızlıyorum. Hatta 61'i buna gömdüm. Arkadaşlar dikkatli oluyorsunuz. Evet. 14. soruyu da erittim. Geldim diğer bir sorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bak bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Barış Konferansı ile ilgili yanlış bir ifadedir? Lozan ile ilgili yanlış bir ifade. Bakalım arkadaşlar. Lozan her sene sorularda çıkmaktadır. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı ve varlığı tüm dünya tarafından tanındı. Doğru. Lozan'da bu gerçekleşti. Sevr Antlaşması kesin olarak geçersiz sayıldı. Doğru. Misak-ı Milli önemli ölçüde gerçekleşti. Doğru. Osmanlı Devleti'nden kalan sorunlar önemli ölçüde çözüldü. Doğru. Misak-ı Milli'ye aykırı herhangi bir hüküm kabul edilmedi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuraya bakın. Burada diyor ki Misak-ı Milli önemli ölçüde gerçekleştirildi. Burada da diyor ki Misak-ı Milli'ye aykırı herhangi bir hüküm kabul edilmedi. Şimdi ya C doğru ya E doğru. İkisi birbiriyle çelişmektedir. Diğerlerini hemen elersin zaten. Cevabım Edirne. Arkadaşlar Boğazlar Misak-ı Milli'ye aslında aykırı bir şekilde çözüldü. Çünkü Boğazlar komisyona bırakıldı Lozan'da. Yine efendime söyleyeyim Rum Patrikhanesi meselesi. Yine arkadaşlar bu Lozan'da kaldırmak istedik ama kaldıramadık. Misak-ı Milli'de biz bunları kabul etmiyorduk. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Yukarıdakilerden hangileri Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı'nı yöneten komutanlar arasında yer alır? Evet arkadaşlar, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin bir kere Nurettin Paşa arkadaşlar, Sakallı Nurettin Paşa bu savaşlarda en önemli komutanlardan birisidir. Biz bunu tarihte fazla duymasak da Ankara Merkez Ordusu komutanlarından birisidir. Fevzi Çakmak zaten arkadaşlar, Fevzi Çakmak Büyük Taarruz'da hangi rütbeye ulaştı? Maraşal rütbesine ulaştı. Mustafa Kemal zaten Başkomutan. Cevabım 1, 2, 3. Muhteşem bir soruydu arkadaşlar. Gerçekten ben bu soruyu da yıldızlıyorum. Evet. Yakınlaştırdım. Kurtuluş Savaşı sırasında kendimiz fakir olduğumuz halde Türkiye'ye maddi yardımda bulunabiliriz. Bunu yapmamız gerek. Bu yardım aynı zamanda yakınlık, dostluk duygularını da barındırmalıdır diyerek Türkiye'ye silah yardımı yapan devlet adamı kimdir? Arkadaşlar şıklarımıza şöyle bir baktığımızda İlyiç Lenin. Hocam İlyiç Lenin kimdir? İlyiç Lenin Bolşevik ihtilalini yapan kişidir. İlyiç Lenin Çarlık Rusya'yı yıktı, Sovyet Rusya'yı kurdu. Sovyet Rusya arkadaşlar İngiliz ve Fransızlara düşman, Türkiye'ye ise dost olmuştur o dönemde. Yani onun politikası düşmanımın düşmanı dostumdur. İlyiç Lenin bizi desteklemiştir. Unutmuyorsunuz. Evet. Yukarıdakilerden hangileri Sakarya Meydan Savaşı'nın siyasi sonuçları arasında yer almaktadır? Kars Antlaşması. Arkadaşlar Kars Antlaşması Sakarya Meydan Muharebesi sonunda imzalanan bir antlaşmadır. Peki Kars Antlaşması'nı kimlerle imzaladık? Hemen şuraya not alıyorum. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan ile Türkiye imzaladı bunu arkadaşlar. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan'la doğu sınırı kesinleşti. Türkiye Kars Antlaşması'nda Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra doğu sınırını kesinleştirmiştir arkadaşlar. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan ile. Afgan Dostluk Antlaşması. Arkadaşlar bu antlaşma 1. İnönü'den sonra oldu. Bunu eleriz. Ukrayna Dostluk Antlaşması Sakarya Meydan Muharebesi. Ankara Antlaşması Sakarya Meydan Muharebesi. Hatta Ankara Antlaşması kimle yapıldı? Fransa ile. Peki Fransa Ankara Antlaşması ile nereyi boşalttı arkadaşlar? Güney cephesini boşalttı, çekildi gitti. Ankara Antlaşması'nda Hatay'ı bıraktık biz. Fransa mandasındaki Suriye'ye Hatay'ı bıraktığımız için Misak-ı Milli'den ikinci tavizimizi verdik arkadaşlar. Nerede? Ankara'da. Kime bıraktık? Fransa mandasındaki Suriye'ye. Böylece Güney cephesi kapandı. Cevabım 1, 3, 4. Moskova Antlaşması ne zaman oldu? 1. İnönü sonucunda oldu. Moskova Antlaşması'nda da arkadaşlar Sovyet Rusya ile yapıldı. İlk taviz verildi Batum. O zaman Batum birinci taviz, Moskova'da gitti. Hatay ikinci taviz, Ankara Antlaşması'nda gitti.
Banko sorulardan birisi olabilir. Kesinlikle şu maddelerden bir tanesi sınavda bakacağız ki ya ön lisansa ya da lisansa vurmuş arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle İstanbul, Doğu Trakya savaş yapılmadan kazanılmıştır? Savaş yapılmadan arkadaşlar. Evet, şıklara baktığımda Ankara Antlaşması Sakarya Meydan'dan sonra oldu arkadaşlar. Şöyle yazdım. Sakarya'dan sonra, Moskova Antlaşması 1. İnönü'den sonra, Lozan Antlaşması Büyük Taarruz'dan sonra, Mudanya Antlaşması Büyük Taarruz'dan sonra, Mondros Ateşkes Antlaşması 1. Dünya'dan sonra. Bana diyor ki İstanbul ve Doğu Trakya savaş yapılmadan nerede alındı? Mudanya'da. Bakın arkadaşlar, böyle bir soru çıksın abartmıyorum. Türkiye'nin %90'ı gidip Lozan yapar. Lozan'a atlar. Ama arkadaşlar İstanbul ve Doğu Trakya savaş yapılmadan nerede alınmış? Mudanya'da. Peki İstanbul'dan Doğu Trakya'yı alan komutanın adı nedir? Refet Bele. Trakya Yüksek Komiseri Refet Bele arkadaşlar oraları almıştır. Moskova Antlaşması ile 1921 Ankara Antlaşması'nı TBMM adına imzalayan kimdir? Arkadaşlar TBMM'nin Dışişleri Bakanları 1. TBMM, 2. dönem TBMM dönemlerinde birçok değişiklik var. Fazla Dışişleri Bakanı var. Şimdi bakalım. Bekir Sami Bey. Arkadaşlar Bekir Sami Bey'i nerede bilmemiz gerekiyor? Bekir Sami Bey 1. İnönü sonrası arkadaşlar TBMM Londra Konferansı'na davet edildi. Bekir Sami Bey burada kendi kafasına göre diyelim bazı gizli maddeleri imzaladı. Esir değişimlerini kabul etti. Bundan dolayı Bekir Sami Bey arkadaşlar görevden alınmıştır. O zaman ben buna diyorum ki siz bunu Londra Konferansı'nda 1. İnönü sonucunda bu adamı bilin. Doktor Rıza Nur hemen eledim. Rauf Orbay arkadaşlar, Rauf Orbay'ı nerede hatırlamamız gerekiyor? Şurada hatırlamanız lazım arkadaşlar Rauf Orbay'ı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı hükümeti adına imzalayan kişi Rauf Orbay'dır. Mondros Ateşkes'i bu adam imzaladı, eledim. Yusuf Kemal Tengirşek, Moskova Antlaşması ile Ankara Antlaşmalarını imzalayan kişi Yusuf Kemal Tengirşek'tir arkadaşlar. Bizim için önemlidir. Peki Tevfik Rüştü Aras hocam nasıl bilmemiz gerekiyor? Bunun bir sorusu arkadaşlar tarih öğretmenlerine çıktı. Soru şuydu. Atatürk dönemi Ben de yazıyorum. Atatürk dönemi en uzun süre Dışişleri Bakanlığı yapan kimdir? Bakın arkadaşlar, Bekir Sami Bey, Yusuf Kemal Tengirşenk, Tevfik Rüştü Aras, bunlar Atatürk dönemi Dışişleri Bakanlarıdır. Hatta İsmet İnönü bile Dışişleri Bakanlığı yaptı. Ama en uzun süre yapan Tevfik Rüştü Aras'tır arkadaşlar. Ama sorunun cevabı Yusuf Kemal Tengirşenk, bunları imzalayandır. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Ve geldim 20. son soruma. Lozan Barış Antlaşması'nda çözüme kavuşturulan aşağıdaki sorunlardan hangisi bağımsızlık ilkesiyle çelişir? Çözülmüş ama bağımsızlık ilkesiyle çelişmektedir. Musul. Arkadaşlar size şöyle bir not vereyim. Bakın. Lozan'da 143 madde vardır. 143 maddenin 142'si iyi veya kötü bir şekilde Lozan'da halledilmiştir. Ama bir madde asla halledilememiştir ve geleceğe bırakılmıştır. Lozan'da halledilemeyen tek madde nedir? Musul. Çektim ok yazdım. Tek madde, Lozan'da halledilemeyen tek madde. Eledim. Bu zaten halledilememiş. Azınlıklar halledildi. Türk Yunan sınırı halledildi. Kapitülasyonlar kaldırıldı, taviz verilmedi, halledildi. Boğazlar istediğimiz gibi bitmedi. Arkadaşlar çünkü komisyon kuruldu. Komisyon şu demektir. İtilaf devletlerinin üyeleri boğazlarda görevli olacaklar. Ve Türkiye istediği gibi boğazları silahlandıramayacak. Arkadaşlar boğazlarda komisyon varsa bu bağımsızlık ilkesine veya egemenlik ilkesine aykırıdır. Unutmayın. Bu çok güzel bir soru arkadaşlar. Ben bunu yıldızlıyorum. Boğazları biz nerede çözdük hocam derseniz Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde biz bunu tamamen çözdük arkadaşlar. Arkadaşlar 20 soruyla inkılap tarihinin en önemli meselelerine değinmeye çalıştık.